Bölüm, tahsiller eden, tahsile dalan şu kişiler sanırlar ki buraya kapılırlarsa bilgiyi unuturlar. Bilgiden vazgeçerler. Oysa ki buraya gelirlerse bütün bilgileri can kesilir. Bilgilerin hepsi de resimdir, şekildir. Canlandılar mı cansız olup, cansız bir kalıp can bulunca ne olursa o olurlar. Manevi ilim ve maddi ilim bir arada gider mi hocam?
Evet. Hem nasıl gider? Manevi ilimle maddi ilim arasında fark yoktur. Maddi ilimlerin hepsi maneviyata çıkar. Hatta Mısır Niyazi Hazretleri Hazreti Mevlana'nın o muazzam hikayesini şöyle yorumlamış. Diyor ki iki duvara resim yapılmış, yani bir tarafa Çinliler Allah'ın güzelliğini anlatan muazzam bir resim yapmışlar. Öbür tarafta da Türkler devamlı yontmuşlar duvarlarını. Yarışma bitince ortadaki perde açılmış. Buradaki muazzam resim bu boş duvarı aksedince daha büyük bir güzellik ortaya çıkmış. Bu da peygamberin hakikati gibidir diye Hazreti Pir anlatıyor. Mısır Niyazi de bu hikayeyi, buradaki muazzam güzel resim maddi ilimdir. Bir manevi ilimle dolu bir gönüle aksedince ortaya şaheser çıkar diye yorumluyor. Demek ki maddi ilim manevi insanda olduğu zaman manevi insan onun her bir lokmasını maneviyata çevirir ve Allah'la ilişki kurmak için çevirir. Hazreti Mevlana'nın bu mealde birçok yorumunu görüyoruz. Mesela paraşütü ilk bulan kişidir Hazreti Mevlana, simya hakkında ilk gerçek bilgiyi veren kişidir, ses kavramını ilk anlatan kişidir. Ey tahta ayaklı adam, sen Allah'ın enerjisini, elektriğini, manasını iletemezsin diye tahtanın elektriği iletmediğini daha o devirde anlatan çok büyük bir sultandır Mevlana. Demek ki maddi ilimsiz olmak değildir. Maddi ilimle maneviyatı birleştirmektir hakikat. İşte böyle baktığın zaman insan-ı kamillerde, kutbül aktaplarda bunu çok görürsün. Çok ümmi evliya da vardır ama onlar kutup makamında değildir. Kutuplar her kuşun dilinden konuşabilen devrin Süleyman'ıdırlar. Onlar her tür alime cevap verirler. Hani hocamın çok güzel bir hikayesi vardır. Enis Behiç, Kor Yürek, Sami Anne'ye size aşık oldum diye bir mektup yazıyor. Sizi tanımıyorum hanımefendi diyor. Ama bu Yaşayan Ölü adlı kitabınızı okudum, size aşık oldum. Sizinle tanışmak isterim. Sami Anne her zamanki tavrıyla beni silip geçin hocamla sizi tanıştırayım buyuruyorlar. Enis Behiç Bey'i Kenan Rıfai Hazretlerine götürüyorlar. Enis Behiç Bey uzun süre Fransa'da, İspanya'da konsolosluklar yapmış. Fransızcası Türkçesinden daha iyi olan, biraz spiritüalizmle meşgul, ruhlarla filan meşgul olan bir kişi. Kendileri aynı zamanda bir şair, edebiyatçı, yazar. Kenan Rıfai Hazretleri Fransızca hitap ediyorlar ona. Camille Flammarion'dan başlayarak felsefe konuşuyorlar.
Ondan sonra yavaş yavaş musikiye ve şiire geliyor. Hocam kendi şiirlerinden okuyorlar, ilahiler söylüyorlar. Dışarı çıktığı zaman Enis Behiç Bey demiş ki, sizin sarıklı cübbeli bir hocanız da olsaydı beni çok etkilerdi ama beni benden görünerek çok feci avladı hocanız demiş. İşte kamil insanlar her kuşun dilinden konuştukları için onları çok kolaylıkla avlayabilirler.
Zaten İslami ilimler Hicri 2. asırdan sonra iyice şekilleniyor anneciğim, değil mi? Tasavvuf da o dönemde onlarla birlikte biraz daha sonra diyorlar. Çünkü o diğer ilimler şekillenip kendi kıvamlarını bulunca tasavvuf zühd ilmi olduğu için benim kitapla şeyle işim yoktur demiş önce. Sonra bakıyor ki var olmak için kendisini ortaya koymalı. O da ihlas alanını kendine seçerek kitaplarını ortaya koyuyor filan. Fakat şuna dikkat etmek gerekir herhalde anneciğim. Sohbet hep varmış.
Evet.
Yani hadis ilmi yok, tefsir ilmi yok mu?
Tasavvuf da hep var kızım.
Hı
Tasavvuf hep var da tasavvufun dile gelmesi sonradan olmuş. Mesela Ashab-ı Suf'a baksana. Ashab-ı Suf 40 kiloluk hırkalarıyla Medine sıcağında peygamberin karşısında, peygamberin mübarek manasının karşısında hem peygambere hem Kabe'ye aynı anda secde etmenin zevkiyle hiçbir istekte bulunmamak için o hırkanın ağırlığında ter dökerek riyazat yaparlarmış.
hı.
Ve Hazreti Ali ile Hazreti Fatma'nın hayatlarına bakarsan tasavvuf nedir dersen onların hayatı. Peygamberin ahlakı tasavvuftur. Dolayısıyla tasavvuf hep var. İlmi ledundur tasavvuf. Dolayısıyla Allah ilmi Kur'an-ı Kerim'den, peygamberin varlığından beri daima var. Hatta daha önceden var. Fakat tamamen kemale eriş Kur'an-ı Kerim ve peygamberle olmuş. Ama tabii bunların ilmi tarifleri daha sonradan ismen gelmiş olabilir. Ama bütün ilimler ezelden beri var. Eğer Hazreti Mevlana 8. asırda bunu söylüyorsa, 800 yıl evvel bunu 13. asırda söylüyorsa tahtanın elektriği geçirmediğini, demek ki fizik ilmi sonradan bulunan bir ilim değil. Ancak icat olmuş, var olan bir şeyden mucit onu aşikar etmiş. Gene bütün biz mesela kimyada her türlü ilimden Allah'a ulaşmanın yollarını görmüştük. Mesela kömürle elmasın aynı madde olduğunu ama birinin acı çektiği için elmas, diğerinin acı çekmediği için kömür olduğunu biz kimyadan bulduk. Kimya iç demek zaten, hakikat demek. Fizik onun dış yapısı demek. Dolayısıyla her ilim insanı Allah'a götürür. Kerim İstanbul Erkek Lisesi'nde okurken lise 1'de hocaları Almandı, matematik ve fizik hocaları.
Adamcağız bir proje yaptırıyordu bunlara. Proje sırasında birazcık da benim oğlum ukala olduğu için hocaya sizin dininizde hiç ilim yok, bizim dinimizde baştan aşağı ilim var. Zaten siz savaşta da bizim yenilmemize sebep olduğunuz gibi ağır laflar etmiş. Hoca da bunu tabii ki hiçbir zaman unutmamış. Ertesi sene ona ödev olarak hani ilim nerede Kur'an'da, özellikle astronomi nerede diye bir soru tevdi etti. Kerim de böyle bir ödev hazırladı. Kur'an-ı Kerim'in içinde diğer kitaplarla mukayesesini yaparak Maurice Bucaille'den çok yararlanarak mesela Tevrat ve İncil'de ilmin olmayışı güneş ve ayın aynı terimle anlatılmasıyla. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de güneş ve ayın birinin aydınlatıcı, birinin yansıtıcı olarak anlatılmasıyla ilmin olduğu ve ilmin hakikatinin Kur'an'da olduğunu anlatan ve Batılıların da çok şaşırdığı, hep bana sordukları, ilimle nasıl bağdaştırıyorsunuz dini dedikleri. Ben de Kur'an'ın baştan aşağı ilim olduğunu ilmi bölümleriyle anlatan bir yazı hazırladık. Ve Kur'an-ı Kerim'in de Almancasını yanına koyarak verdik. Hoca çok yüksek bir not vermişti ve Kerim'e çok değer vermeye başladı o günden sonra. Yani kızım biz çok şanslıyız. İlimsiz bir din olmaz. Din ilmin tamamen sonucudur, neticesidir. Din ilimle iç içedir. Onun için bugün ne derlerse desinler, bugün Muhittin Arabi Hazretleri bulmuştur enerjiyi. Enerjinin yoğunluğa dönüştüğünü, yani kün emrini, yoğunluk olduğunu, yoğunluğun tekrar enerjiye dönüştüğünü ve ölümün de bundan ibaret olduğunu İbn Arabi anlatmıştır. Evet. Maalesef Akşemseddin Hazretleri'nin bulduğu mikrobu biz sonra Pastör'den duyunca mikrop diye değerlendirdik. Cabir'den duyduğumuz cebri ilmini daha sonra Batılılara atfettik.
Evet.
Bütün ilimlerin esası İslam'dır. Allah bunları gösteren birçok ilim adamımız var şimdi. Onların hepsinden razı olsun şimdi.
Amin. Zati bu bilgilerin temeli oradandır, harfsiz sessiz alemden, harf ve ses alemine göçerler. O alemdeki söz harfsizdir, sessizdir. Tanrı Musa'ya söz söylemiştir, konuşmuştur onunla. Ulu Tanrı Musa'ya söz söylemiştir ama harfle sesle söz söylememiştir.
Evet. <clears throat> Çünkü Hz. Musa'nın gönlüne inmiş o ses. Demek ki kızım bu harfleri, kelimeleri, şiirleri, edebiyatları, musikileri kullanmak dünyanın özelliğidir.
Evet.
Allah'ın özelliği sessiz sözsüz konuşabilme kabiliyetidir. Yani biz şunu söylemek istiyor. Sen sesle sözle bir cümle okursun. Fakat onun manasını gönlüne aksettiren Allah'ın sendeki tecellisidir. Allah yöntem olarak harfsizliği kullanır. Sen onu anlayabilmek için harften yararlanırsın. Ne güzeldi.
Evet.
Hazreti Osman'ı hatırladım hocam. Bir keresinde minbere çıkıyor, 20 dakika hiç konuşmadan oturuyor. Ama herkes de öyle derin aşk zuhur ediyor ki sanki saatlerce, günlerce konuşmuş gibi. Demek ki söze de çok ihtiyaç yok. Gönülden gönüle aktarılabilen bir mana var.
Evet, evet. Ama işte illaki söz kalıbı içine girince de o ilim haline dönüyor. Biz de o ilimle idrakimizin artması için faydalanıyoruz. Yani şekilden faydalanmak mana içindir yalnız.
Evet. Daha önceden geçmişti, yine hatırlayalım isterseniz hocam. Kelimeleri diyor görmezsin okurken.
Evet.
Onları okursun ama yani öğretmen olarak gönderildim. Bunu da açıklarsanız memnun oluruz. Yani orada hiçbir kelimeyi görmüyoruz. Hiçbir insan okuduğu kelimenin harflerini görmüyor.
Evet.
Manayı görüyor. İnsanı gördüğümüzde insanı görmüş gibi olmuyoruz.
Tamam.
Ondaki bir şeyi görüyoruz yani.
Çok doğru. Şekil değil o.
Hı.
Manaya yönelik. Ve sonra çok hoş da bir şey söylemiş Hazreti Mevlana. Kelimelerin harfleri düştüğü zaman o mana haline dönüyor demiş. Kelimenin yok olması lazım. Çünkü söylenirken harfler düşer, artık bitti harfler.
Gidiyor. Ha.
Bittiği zaman manaya dönüyor. Değil mi?
Evet, evet. Ha.
Demek ki sen şekilden kurtulduğun zaman manaya dönüyorsun. Ama önemli olan kelime değil ama maalesef ki illaki kelime kalıbı içine koymazsan orada manaya da dönüşmüyor.
Çok güzel.
Önemli olan Adem değil ama Adem'in vücudu içine girmezse, değil mi? Yani toprağa gömülmezse çekirdek, o zaman ondan ağaç çıkmıyor.
Tabii tabii. Hı hı. Bir şey zuhur etmiyor.
Öyleyse şekil lazım fakat şekile takılıp kalmamak çok önemli. İşte mesele burada.
Öğretmen olarak gönderildim hadisi nasıl öğretmen olduğunuz için?
Ben çok seviyorum o hadisi çünkü Eflatun'un da bir sözü var. Allah dünyada bir meslek seçseydi öğretmenlik seçerdi diyor.
İlk öğretmen o değil mi zaten anneciğim?
Evet, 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 evet.
Hani Adem'e her şeyi öğretti.
Dolayısıyla da öğretmek Rab tecellisidir. Yani Allah Rab tecellisini peygamberinde zuhur ettirmiş. Biz de Rab'be şükretmeden Allah'a şükretmiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Çok şükür.
Evet. Evet.
Ah, devam edeyim mi?
Evet canım.
Şimdi harf, özür dilerim. Çocuk anasını iyice tanımaz ama onunla dinlenir, esenleşir ya. Ondan güç kuvvet bulur ya. Meyve daha esenleşir, tatlılaşır, olgunlaşır ya. Ama gene de ağaçtan haberi bile yoktur. Tıpkı onun gibi bu topluluk da onu bilmediği, ona ulaşamadığı halde o uludan güç kuvvet bulur, yetişir, gelişir. Bütün halk şunu bilir ki aklın, harfin, sesin ötesinde bir şey, bir büyük alem var. Görmez misin sen, bütün halk delillere düşkündür. Onları ziyarete gider. Olabilir ya der, bu belki de umduğumuzdur. Doğrudur. Böyle bir şey vardır ama nerededir, kimde? Burayı anlayamadım hocam ya.
Deliller dediği burada kamil insanlar.
Hı.
Allah'a delil olan onlardır.
Hı.
Halk kendi manasını bulacağı bir kamil insan arar. Onlar da bulmaya çalışır. Kamil insanın varlığı da kelime gibidir. Önce kelimelere takılır, sonra içindeki manaya bakar.
Hı.
Manayı bulursa onda oturur kalır. Manayı bulamazsa Oradan yok olur. Aslında o kamilde mana olmadığı için değildir. O kişiyi irşad etmesine ezelden izin verilmediği içindir. Onun için bana çok sorarlar. Diyorlar ki kamil insanı nasıl bulacağız? Ben de diyorum ki o seni bulacak. Çünkü ezeli bir nasiptir bu. O gelir seni bulur. Burada da şeklin hiçbir önemi yoktur. Hani ben çok düşünürüm. Evlenmek için kendime 20 tane unde ayırmıştım. Profesör olacak, çok kültürlü olacak, çok okuyan biri olacak, işte çok namuslu, dürüst olacak. Böyle 20 tane undem vardı. Çok şükür eşimde yani <clears throat> bir ikisi hariç hiçbiri yoktu. Ama Allah onu bana nasip etmişti. Hiç düşünmeden evlendim. O yüzden insanı kamil de böyledir. Şekliyle senin hayal ettiğin mürşit olmayabilir. Mesela sen ömrün boyunca bir erkek mürşit hayal edersin. Fakat bazen bir kadın mürşit seni irşad eder. Ama onun şeklinin önemi yoktur. Oradan alacağın ilmin, mananın önemi vardır. Hatta Sami anne ölene kadar ben o ölürse ben de ölürüm diye düşünürdüm. Ama ölünce onun ölmediğini gördüm. Sadece şeklinin bir odadan başka odaya geçtiğini ve benimle eskisinden daha yakın olduğunu. İşte o zaman anlıyorsun ki şekiller değil, senin aradığın Sami annenin şekli de değil. Orada tecelli eden Allah, oradan gözüken peygamberin. İşte sonuçta maddeden kurtulup manaya yönelmek böyle bir şeydir sevgili kızım.
İnşallah yönelelim anneciğim hep beraber.
Kurtulursak da bayram olur, ben sana söyleyeyim.
Bayram yaklaşıyor.
Bayram yaklaşıyor. Maddeden kurtulmak insanı bayram kılar.